RoTaMıZ uMuT kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü rotamız ve yolculuğumuz aklımdaki kişi gelecek mi ve ben ne yapmalıyım konu başlıklı olacak. Aslında sizlerin yapması gereken şey çok basit. Kimseye kendinizi değersiz hissettirecek, mutsuz hissettirecek, kırılacak, üzülecek fırsatı vermeyeceksiniz. Tabii ki bu benim düşüncem. Bir de kartlara soracağız ama ilk önce aklınızdaki kişi. Lütfen şimdi aklınızdaki kişiye odaklanın. Öğrenmek istediklerinizi aracılığımla öğrenmeye niyet edin. Ben de kolektif adına zamansız zamana farkındalığı yüksek, şifası bol bir açılım olmasına niyet ediyor ve kişinin enerjileriyle açılıma başlıyorum. Kısa bir açılım olacak. Çok uzatmayacağım. Evet, bereket simgesi. Kırık kalp, altın tutan erkek, mutlu aile ve strateji. Evet, kişi kalbinizi kırdığını düşünüyor. Bununla ilgili stratejiler yapmış olabilir. Nasıl düzelteceğine dair. Çünkü o farkındalığa ermiş, sizin değerinizi anlamış, eskisi gibi mutlu bir aile olmak istiyor. Evli olabilirsiniz. Eviniz gibi hissettirmiş olabilirsiniz. İleriye yönelik güzel bir yuva kurabilecek bir kişi olduğunuzu anlamış olabilir. Kişi kırdığı kalbi düzeltmek için strateji, hamle yapmak üzere. Devam edelim. Andaki güç, gerçek aşk. O benim gerçek aşkımdı. Ben onun kalbini kırdım diyor. Ve aranızda çatışma geçtiğini, yeni başlangıçlar, enerjileri harika ve riske girmemek. Evet, enerjileri harika. Sizin gerçek aşk olduğunu, sizin e, onun için değer olduğunuzu, mutlu bir yuvaya sahip olunacak bir kadın olduğunuzu anlamış.
Stratejiler istiyor. Niçin istiyor? Yeni başlangıçlar için istiyor. Ama riske girmek istemiyor. Matematiksel hesap yapıyor. Öyle bir gitmeliyim ki aramızda bir çatışma olmamalı diyor. Kavgaya dönüşmemeli diyor. Böyle de uyanık, böyle de zeki bir eril var karşımızda. Devam edelim. Kutlama. Bakın ev dedik, ev çıktı. Görüyorsunuz değil mi? Sıcak bir yuva kurma ve aynı çatı altında olma isteği. Sizinle tekrar istiyor. Bakın haç çıktı. Suçluluk duygusu, fareler ve merak. Sizi merak ediyor. Sizin tepkinizi merak ediyor. Sizin eyleme karşı vereceğiniz tepkiyi de merak ediyor olabilir. İletişiminiz yoksa sizin şu anda neler yapıyor, neler ediyor, benim hakkımda neler düşünüyor, İşte bu ilişki nereye gidecek gibi merak konuları da var. Evet, kutlama yapmak istiyor. Tekrar aynı çatı altında beraber oturmak, işte konuşmak, paylaşımlar yapmak istiyor ve bununla ilgili de e, suçluluk duygusu duyuyor. Belki bu yuvayı o bozmuş olabilir. Bu çatıyı o bozmuş olabilir. O sırtını dönmüş gitmiş olabilir. Neden gitti? Anlaşmazlıklar, fikir ayrılıkları. İşte tartışma, çekişme ve maalesef üçüncü enerjiler yüzünden yıktığı bu yuvayı tekrar kurtarmanın peşine düşen bir eril var karşımızda. Peki eyleme geçecek mi? Enerjileri böyle güzel. Bazı şeyleri anlamış. Peki bir eylem olacak mı? Ona bakalım. Evet, yeni bir başlangıç. Hey Allah'ım. Büyücü kesinlikle olacak arkadaşlar. Hepsini açayım, öyle devam edeyim. Kupa Prensi, Ermiş ve Kılıç Altılısı. Aranızda mesafe olabilir, şehir farklılıkları olabilir, yaş farkı olabilir, kültür farkı olabilir. Ee, Dini, mezhep farklılığı olabilir. Aranızdaki farklılıklardan da bahsetmiş. Evet, yeni bir başlangıç yapmak istediğini ki bunu yapabileceğini, her şekilde sizin yanınıza gelebileceğinizi, içine kapanıp değer yargılarını sorguladığında gerçek aşkın siz olduğunu, sizin de kalbinizi kırdığınızı düşündüğü için size duygusal bir geliş yapmak isteyebilir. Biraz korkak olarak e, gelecek ama kişinin bir eylemi olacak arkadaşlar. Devam edelim. Son kartlarımızı çekelim. Enerjilerde eylem hareketi çok hızlı bir şekilde var. Gündemde ise korkak adımlarla var. Kimininki gitmiş bile olabilir. Nasılsın, ne yapıyorsun, İşte şarjım sende mi kalmış, İşte şu arkadaşın numarası sende var mı gibi tepkinizi de merak edip küçük e, korkak bir şekilde e, gelmiş olabilir. Devam edelim. Asa altılısı. Evet. Kişi geliyor arkadaşlar. Çünkü pişman, çünkü çok pişman. Size yaşattığı ne dedik? İçine e, dönüp düşündüğünde, varoluş sebeplerini sorguladığında üzüntü duyuyor, pişmanlık ve e, suçluluk duygusu duyuyor dedik değil mi? Bakın yine aynısı, yine sıkışmış enerjiler mevcut kişide. Ben ona çok yükler bindirdim diyor ya. Bu ilişkinin bütün yükünü o üstlendi. Bütün fedakarlığı siz yapmışsınız. Her şeyi kabullenen, sineye çeken siz olmuşsunuz. Bunların farkında ve yıkıldı diyor ve bitti. Evet, biz ayrıldık, arkasını döndü ve gitti. Ya da ben öfkeme kapıldım, bu durumu birden hiç beklenmedik bir anda bitirdim. Ama çok pişmanım diyor ve sizden korkuyor arkadaşlar. Evet. Kişi sizden korktuğu için küçük bir eylemle gelecek. Kılıç kraliçesi, eril tarafı yüksek bir enerjidir. Ee, yani <laughs> çok sinirlidir, agresiftir, nettir. Ne istediğini çok iyi bilir. Onun için size karşı hani az önce de dedim ya, korkak adımlarla gelebilir. İşte bahanelerle, ucuz bahanelerle sizden korktuğu için ve tepkinizi merak ettiği için küçük e, hamlelerle korkarak gelecek.
Neden strateji yaptığını da anladık böylece. Sizin bu tepkinizi e, biliyor. Bunun için strateji yapıyor ve bunun için kendini riske atmıyor. Neden? Ya beni reddederse, ya bana bağırırsa, ya biz onunla gittiğimde çatışırsak diyor. Gördüğünüz gibi hikaye yine kendini yazdı. Kişi size gelmeyi çok istiyor. Enerjilerini de çok fazla belli etti kendini ama eyleminde, gündeminde korkak adımlarla geleceğini söylüyor. Dediğim gibi küçük bahanelerle gelecek. Peki siz ne yapmalısınız? Bir de ona bakmak istiyorum. Bu durum karşısında siz ne yapmalısınız? Karşı gelecek. Şimdi eril diyor ki, yahu kadın sen benim için çaba sarf eden, mücadele eden, hayat hikayesini bana göre şekillendiren kadındın. Ne oldu şimdi sana? Öyle bir duruş sergiliyor ki dişiller öyle bir farkındalığa erdiler ki artık kendi değerlerinin farkına vardılar. Ve bu erilin de dikkatini çekiyor. Dişilin bu duruşu, dik oluşu erilin gözünü de korkutuyor. Stratejilerle geldiği gibi. Evet sevgili dişiller, siz ne yapmalısınız? Cesur ve dürüst olun diyor. Korkmayın ya, her şeyi söyleyin. İlişkide istediklerinizi. Ne istiyorsunuz? Yok o gider, yok bir daha gelmez, yok onu kaybederim diye sineye çektiğiniz her şeyi söyleyin. Dürüst olun. Yani biz dişiller kaybetme korkusu yüzünden e, affedilmeyecek birçok durumu affederiz. Sonra affettiklerimizi unutmayız ve onlarla birlikte ilişki boyunca cebelleşir dururuz. Karşı taraf affettiğimizi düşünür, unuttuğumuzu da düşünür. Nasıl olsa unuttu, bir daha yaparım. Hayır, unutmadık. Unutmuyoruz. Sadece affediyoruz. Neden? Kaybetme korkusu yüzünden. Cesur olun diyor. Dürüst olun kendinize. Devam edelim.
Her şeyde haklı olma gereksiniminden vazgeçin diyor. Belki haksız olduğunuz durumlar da vardır diyor. Şimdi yaşadığımız olumsuzluklar yüzünden ne yapıyoruz? Elinin bir hareketini de hak, yani kendi kafamıza göre tasarlıyoruz değil mi? Kesin bunu yapmıştır, yine böyle yapmıştır vesaire diye. Bunlardan vazgeçin diyor. İnanmaya çalışın, kişiye inanmaya çalışın diyor. Ve güneş, başarının ve mutluluğun keyfini sürün diyor gördüğünüz üzere. Eğer bunları yaparsanız başarı sizin, mutluluk sizin, bu keyfi sonsuz yaşarsınız diyor. Bir kart daha seçmek istiyorum. Çok hoşuma gitti. Yeni bir yöne ilerleyin. Ha, baktınız olmadı mı? Baktınız işte e, dürüst olduğunuzda, cesur olduğunuzda karşı taraf size sizin bulunduğunuz fedakarlıklarda bulunmadı mı? Yeni bir yöne gidin diyor. Bırakın, cesur olun. Evet arkadaşlar, sizin yapmanız gerekenler de bunlarmış. Aslında çok güzel mesajlar verdiğine kartlar bize. Ufak bir açılımdı. Yine de almamız gereken farkındalıkları aldık diye düşünüyorum. Evet, ne diyoruz? Aldık, kabul ettik diyoruz ve öyle de oldu diyoruz. Benimle olduğunuz için teşekkürler. Herkese iyi akşamlar.